Öde artık şu borcunu. Bana bak. Vallahi billahi sana bir daha çay vermeyeceğim ha.
Aman! İyi tamam verme, ne yapayım? Ben de gider başka bölüğün kantininden içerim.
Ya vermeyeceğim dediysem yani sen de abartma o kadar ya.
Ya şiştin değil mi? Bak güzel kardeşim, sana bir abi nasihatı. Burada serbest piyasa ekonomisi diye bir şey var, tamam mı? Eğer müşterini memnun etmek istiyorsan öncelikle birazcık efendi olacaksın.
Bana bak! Asıl sen efendi ol. Bak yoksa gider Ahmet Başçavuş'a şikayet ederim seni ha.
Git be! Şuna bak şuna. Ayıp be! Ayıp be! Şimdi de ispiyonculuğa başladın ha? Aferin sana. Bak ne diyeceğim sana. Bugüne bugün senin karşında kaseti olan ünlü bir sanatçı var.
Ünlü.
Tamam, şimdilik ünsüzüm ama en azından sanatçıyım.
Sanatçı.
Ay iyi tamam, öf. Kasetim var. Bak oraya koymuşsun. Üstünde adım var, tamam mı?
Kardeşim, bu devirde kaseti olmayan mı var? Her arkası açıkta kalan kaset yapıyor.
Müjde, müjde uşağım, satışlar patladı.
Nasıl yani? Elimizde mi patladı?
Yok be uşağım. Bana bak. Beş tane birden sattı.
Beş.
He, beğenemedin mi? Gerçi dün bu saatlerde iki tane satmıştı. Onları da ben aldım zaten.
Yırttık desene. Doy! Doy da kiminle uğraştığını bil.
He.
Kasetler sattığına göre artık şu çay borcunu ödersin.
Ya kardeşim nerede ya? Daha maliyetini kurtarmak için yüz tane satmamız lazım. Kan ağlıyoruz, kan.
Ya Vedat, senden bir ricam olacak.
Nedir efendim? İmza mı istiyorsunuz?
Evet de e, aslında hayır. Bizim tezkere gecesi için anlaştığımız sanatçı su koyverdi. Bizim tertiplerde senin kasetini dinlemişler, çok beğenmişler. Acaba rica etsek bizim gecemize çıkar mısın?
Aa,
Kabul et, kabul et uşağım. Ekstra olur. Ne güzel tanıtın da.
peki, kıramayacağım sizi, gurur duyarım. <laughs> Hem de ele güne karşı böyle koşarak sahneye çıkarım.
He. Bundan sonra seni kimse tutamaz uşağım. Bekle bizim kapanıyı. Büyük sanatçı Vedat Yemişçi ve büyük prodüktör Cemal Hekimoğlu geliyor.
Ah, arkadaşlar merhaba.
Eyvallah.
Sağ ol. Arkadaşlar. Buranın akustiği müthiş. Taka. Bir dahaki albümü burada dolduralım.
He, sen işte sultanım.
Sultanım yok, sultanım yok.
Ulan ne bileyim uşağım, sen öyle Bodrum Paşasıyım deyince.
Bak yine karıştırdım. Kardeşim fındık beyinli misin sen? Bodrum paşası başka. Allah rahmet eylesin. Gani gani. Ben Bodrum şaşkınıyım. Şampuan ver.
Uy, unuttum ulan.
Ne yani ben şimdi çoraplarımı sabunla mı yıkayacağım? Laf dinleme. Git çorap! Git git!
Vay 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 vay. Artık çorapları şampuanla yıkıyorsunuz he?
Evet canım, biz şampuanla yıkıyoruz. Gerçi senin çoraplarını yumuşatmak için tiner lazım. <laughs>
Bak sen. Erler ne zamandan beri onbaşıyla böyle konuşmaya başladı?
Ee, uzattın sen ama artık. Bak şimdi seni de on başını çizeceğim, tamam.
Anam! Cuma dilimizi konuşmayı öğrenmiş la. <laughs> Neyse bu akşam neşem yerinde, affediyorum sizi.
Oğlum benim beş günüm kaldı. Allah sizlere...
Ee, hadi nerede Kerim Astimet?
Kerim Asteğmen yok, Gökhan onbaşı var. Vereyim mi? Hem bir de Jumbo onbaşı. Ne kandırıyorsun lan bizi? Hani Aztek çağırmıştı? Ya oğlum iki tane masa taşıyacaksınız şurada ya. Nazlanmayın.
Ne masası lan? Akşama programım var. Hiçbir şey taşıyamam.
Ya gıcıklık etme oğlum. Tek başıma mı taşıyayım masaları ya?
Bana ne lan? Git torunlardan al. Oğlum biz kullanalım diye var onlar.
Torunlar Levent Üsteğmen yanında oğlum. Hem siz ne zaman üst devre olduğunuzda iş seçiyorsunuz ha?
Uç köpek. Altı aylık askeriz oğlum. Daha ne olsun be. Unbaşı parçası.
Hadi oradan hadi. Kalbinizi kırdırmadan taşıyın şu masaları.
Taşımıyorum be. Greve giderim ben.
Nereye gidiyorsan ben de seninle geliyorum kara topum.
Ee, kardeşim gel de bana kara top deme.
Ay! Yeter be kardeşim ya. Ben bu kadar ayakta duramam. Akşama sahne alacağım. Ben gidiyorum abi.
Şşt! Başlarım lan senin sahnene. Oynak herif.
Taşımıyorum lan. Aç var mı?
Taşıyacaksın oğlum. Taşımıyoruz lan. Şikayet ederim.
Ya git kime istiyorsan şikayet et git.
Görürsünüz lan siz.
Sen var ya terbiyesizleştin sen.
Gör, ne görürsün lan?
Asker! Ne oluyor burada?
Terbiyesiz.
Cevap verin, ne oluyor burada? Sesiniz ta iç avluya kadar geliyor. Ne yapıyorsunuz burada siz?
Şey komutanım, ben yemekhaneciyim. Masalar taşınacak da.
Sessiz sedasız taşıyın o zaman. Sorumlunuz kim sizin? Bir de onbaşı olacaksın. Almış yanına erleri, bağırış çağırış eğleniyor.
Yok komutanım, ne eğlenmesi? Ben onlara taşıyın dedim ama onlar...
Bak hala cevap veriyor.
Bak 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 bak. Komutanım, unbaşıyım ben, unbaşı.
O da
Görürsünüz oğlum siz görürsünüz. Bunun hesabını çok kötü soracağım sizden.
İki oldu, iki. <laughs>
Durun lan, durun durun durun. Bana bak lan. Sen kimin yanındaysan o Tahir Yüzbaşı'dan sağlam bir tokat yiyor. Uğursuz musun lan sen?
Uç, hadi oradan köpek, sensin uğursuz. Adam tokat makinesi.